Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta yeni konumuzla karşınızdayım. Yeni konumuz nedir? Kağıtta da gördüğünüz gibi ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemini göreceğiz ve artık ondalık gösterimleri bitireceğiz arkadaşlar. Ee, bugün bir adet konu anlatım dersimiz, bir tane de soru çözüm dersimiz olacak bununla alakalı. Haftaya da ondalık gösterimlerden genel bir soru çözümü yapacağız. Problem çözümü de olacak içerisinde. O dersi kaçırmamanızı öneriyorum arkadaşlar. Çünkü yazılılarda ve deneme sınavlarında gerçekten hem bunun işlemleri hem problemleri kesinlikle çıkacaktır. Günlük hayatta da kullandığımızı söylemiştim zaten. Önemli bir konudur. E, kaçırmanızı istemiyorum bu konuları. Diyorum ve hemen dersime başlıyorum. Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi demişim. Bakın buraya bir tane pembeyle bir not yazdım. Ne diyor? Bu işlemler üç adımda yapılır. Yani benim size öğreteceğim bu konuda üç tane adım var. Eğer bu adımları eksiksiz bir şekilde uygularsanız hiçbir şekilde toplama ve çıkarmanın, yani ondalık sayılarda toplama ve çıkarma işleminden soru kaçırmazsınız. Hemen bu adımlara bakalım ve direkt şu yandaki sorular üzerinde uygulayalım. Ne diyor bak? Aynı basamakları alt alta yaz. Aynı basamaklar dediği neydi? Biz basamakları görmüştük. İşte virgülden öncesi için birler, onlar, yüzler diye gidiyordu. Virgülden sonrası için onda birler, yüzde birler, binde birler diye gidiyordu. Biz burada aynı basamakları alt alta yazacağız. Buradaki kuralımız şu. Mesela şu toplama işlemini yapacağız. Hemen alt alta yazıyorum bak. iki tam yüzde yetmiş iki, üç tam onda dördü yazacağım. Bak bu üç tamdaki bu üç birler basamağında. Buraya yazmam gerekiyor. dört onda birler basamağında. Bak yukarıdaki sayıyla aynı basamaklar alt alta gelecek. Yani onda birlerle onda birler. E geldi. Alt alta yazdım. Toplama işlemimi koydum. Bak bu şekilde olacak. Yani bunu virgüllerden de ayırt edebilirsiniz. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazabiliriz. Hani öyle de diyebiliriz. Siz o şekilde de kontrol edebilirsiniz. Şimdi geçtim ikinci adıma. Sayının en sağında boşluk kalıyorsa sıfırla tamamla. En sağı bak. Sayılara bakıyorum. Boşluk var mı? Şurada bir boşluk var. E ben bu boşluğu sıfırla tamamlayacağım. Zaten bu ondalık sayıların sonuna eklenen sıfır sayının değerini değiştirmiyordu. Bunu önceki derslerimizde size anlatmıştım güzel bir şekilde. Neden değiştirmediğini. Umarım onları da izlemişsinizdir. Ve artık ikinci adımımı da tamamladım. Bak ilk adım alt alta yazdım. Aynı basamaklar, virgüller alt alta gelecek şekilde. İkinci adımda sayıların sonunda boşluk varsa sıfırla tamamladım. E artık son adıma geçiyorum. Bu işi bitirme.
Bildiğimiz toplama veya çıkarma işlemini yapıyorum. Sadece neye dikkat edeceğim? Şu virgülü koymaya dikkat edeceğim. E, bildiğim toplama çıkarmayı yapayım bakayım. iki sıfır daha iki dedim. yedi dört daha on bir. Elde var bir. Bakın elde biri buraya ekliyorum. Aynı toplama işlemi yapar gibi. Sadece ne önemli? Virgüllü kısma geldiğimiz zaman virgülü atmak önemli arkadaşlar. Ve en son burayı da topluyorum. bir, iki daha üç, üç daha altı diyorum. altı tam yüzde on iki olarak ne yapıyorum? Cevabıma ulaşıyorum. Adımlar belli. Kural belli. Alt alta yaz. Basamaklar aynı alt alta gelecek şekilde aynı basamaklar. Sonra sayıların sonunu sıfırla tamamla ve ondan sonra topla ya da çıkar, işi bitir. Hemen bak bunu da yapalım. Aynı kural çıkarma için de geçerli. Burada toplama yapmıştık. Şimdi de çıkarmayı yapalım. on dört tam yüzde yetmiş sekizi yazdım. Bak sekiz tam yüzde yirmi iki. sekiz tam birler basamağında, o zaman bu dördün altına yazmam lazım. Bak yine virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorum. Unutmuyorum. yüz yirmi iki. Bak onda birler, onda birlerle alt alta. Yüzde birler, yüzde birlerle. Bakın şu sayıda bir binde birler basamağı yok. Bunu ne yapıyordum? Alt alta yazdıktan sonra hemen sıfırla tamamlıyorum arkadaşlar. Unutmuyorum bunu. Bu sıfırla tamamlamazsam eğer kaçtan iki çıkaracağımı bilemem. O yüzden yapıyorum onu. E artık bildiğim çıkarma işlemi yapacağım. Sıfırdan iki çıkmaz. Hemen buradan aldım onluğumu. Burayı on yaptım. ondan iki çıktı sekiz. yediden iki çıktı beş. yediden bir çıktı altı. dörtten sekiz çıkmaz. Eğer on dörtten sekizi çıkarırsam da ne kalacaktır? altı tam binde altı yüz elli sekiz kalacaktır arkadaşlar. Aynen bu şekilde yapıyorum. Alt alta yaz, boşluğu tamamla, sonra da çıkar gitsin. Şu virgülü de tam basamağına geldiği zaman koymayı unutmuyorsun değerli öğrenci arkadaşım. Hemen geçiyorum alıştırmalarımıza. Birkaç tane örnek yapalım. Bakalım güzelce pekiştirebilecek miyiz bu konuyu? Verilen işlemleri yapınız diyor. Bakın burada iki tam yüzde elli üç artı bir tam yüzde yirmi dört eksi sıfır tam yüzde on bir. Önce şuradaki toplamayı yapmam lazım. Sırasıyla gidiyorum işlemlerde. Hemen iki tam yüzde elli üç ile bir tam yüzde yirmi dördü alt alta yazdım ve topluyorum. Bakın zaten sayıların sonunda boşluk yok. Sıfırla tamamlamama gerek yok. E, virgüller de alt alta geldi. Tüm aynı basamaklar da alt alta geldi. O zaman sonucumu bulabilirim. üç dört daha yedi, beş iki daha yedi, iki bir daha üç. üç tam yüzde yetmiş yedi çıktı. Şimdi ne yap diyor bize? Buranın sonucundan sıfır tam yüzde on biri çıkar. E, üç tam yüzde yetmiş yedi bulmuştum ilk kısmı. sıfır tam yüzde on biri de çıkar diyor. Hemen çıkarıyorum. sıfır tam yüzde on bir. Çıkarma işlemi yapacağım.
Yine bakın sonda bir boşluk olmadığı için basamak tamamlamama gerek yok. Hemen çıkarıyorum. yediden bir çıktı altı, yediden bir çıktı altı. Virgülümü koymayı unutmuyorum. üçten sıfır çıktı üç. Demek ki benim bu sorumun cevabı ne olacak? üç tam yüzde altmış altı olacak arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum işlemlerimi. Aynı şekilde hemen şu ikinciyi yapıyorum bakın. sıfır tam yüzde yetmiş sekiz. Ne diyor? on bir tam onda üç ile topla. Bakın on bir tam onda üç. Bu şekilde yazmam lazım. Bak virgüller alt alta gelecek. Birler basamakları alt alta. Onda birler alt alta. Hemen boşluk kalırsa ne yapıyorum? En sonda sıfırla tamamlıyorum ve artık toplayabilirim. Zaten arada toplama işlemi olduğu için toplamayı yapabilirim. Başlıyorum. sekizde sıfırı topladım. sekiz, yedi, üç daha on, bir elde. Bunu buraya yazdım. Bak virgüllü yere geldiğim için virgülümü attım. bir, şöyle sıfırla topladım. Yine bir, bir ile topladım. iki, elde yok. Bu bir de aşağı. Demek ki ne olacakmış bu toplama işlemimizin sonucu? on iki tam yüzde sekiz olacakmış. Şimdi bundan da diyor beş tam yüzde yediyi çıkar. Hemen yazıyorum bak. on iki tam yüzde sekiz bulmuştum şu ilk toplamanın sonucunu. Burası da beş tam yüzde yedi. Bak yine basamaklar ve virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorum. Unutmuyorum. Çıkarıyorum. sekizden yedi çıktı. Zaten sonunda tamamlanacak bir şey olmadığı için hemen başlıyorum. sekizden yedi çıktı bir. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden beş çıkmaz ve on ikiden beşi çıkarırsam eğer yedi tam kalacaktır. Yani bu işlemimin sonucu ne olacak? yedi tam yüzde bir olacak arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır bu durumu. Hemen şu aşağıdakiyle devam ediyorum bakın. üç tam yüzde kırk ikiyi yazdım. Bu da yüz yirmi bir tam onda bir. Bakın bunu nasıl yazmam gerekiyor? yüz yirmi bir tam onda bir. Bu şekilde. Virgüller alt alta gelecek. Unutma. E, toplayalım bunu. Şurayı sıfırla hemen tamamlıyorum. Ve toplamaya başlıyorum. iki, dört bir daha beş. Virgülümü attım. üç bir daha dört. iki aşağı bir aşağı. Ne oldu? yüz yirmi dört tam. Hemen şuraya yazıyorum cevabımı. yüzde elli iki oldu. Bu şekilde cevabıma ulaşmış oldum. Sonuncuyu da yapalım. Ne diyor? beş tam yüzde yetmiş dörtten yazdım. bir tam onda ikiyi çıkar. Bak bir tam onda ikiyi bu şekilde yazıyorum. Virgüller alt alta. Aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde. En önemli kısmı orası değerli arkadaşım. Eğer aynı basamaklar alt alta gelmezse çok saçma bir sonuca ulaşırsın. Bu aynı e, ilkokulda hani mesela şöyle bir işlem yapacaksın. Nerede yapalım onu size nerede göstereyim? Şurada göstereyim. Mesela e, kırk yedi ile altmış dördü ya da yüz altmış dördü toplayacaksın. İlkokuldaki bilgilerini hatırla. Sen bunu ne yapıyordun? yüz altmış dört kırk yedi diye bak. Birlerin altına birleri, onların altına onları yazarak topluyordun. Eğer sen bunu şöyle yaparsan yüz altmış dört artı kırk yedi.
Bak burada onlar basamağının altına birler basamağını yazamazsın. Aynı basamaklar alt alta gelecek. Bu kural ondalık sayılarda toplama çıkarma için de geçerli. Burada da dikkat ediyorsun. Yapalım. Şu sondaki yeri sıfırla tamamlıyorum ve çıkarma işlemine başlıyorum. dörtten sıfır çıktı dört, yediden iki çıktı beş, beşten bir çıktı dört. Yani cevabım ne olacak? dört tam yüzde elli dört olacak arkadaşlar. Anladığınızı düşünüyorum. Toplama ve çıkarma işleminin işlem kısmı nasıl yapılır? İşte bu şekilde yapılır diyorum ve hemen şuradaki bir adet problemim var, ona geçiyorum. Ahmet marketten yandaki alışverişi yapmıştır. Evet, alışverişi görüyorsunuzdur. Ürünler var. Tavuk, nohut, tereyağı, bulgur gibi ürünler. Ee, ve karşılarında tutarları var. İşte tavuk kırk yedi tam onda sekiz T L, kırk yedi virgül sekiz T L gibi. Buna göre diyor soru işareti olan yere yazılması gereken sayıyı bulunuz. Bakın toplam kısmında soru işareti var. E ben bunların o zaman hepsini toplamam lazım. O zaman hepsini toplayarak başlıyorum. Hemen yazdım. kırk yedi tam yüzde şey onda sekiz. Şuraya bakıyorum, nohut yirmi üç tam yüzde doksan dokuz yazdım. Tereyağı yüz iki tam yüzde altmış beş. Bakın şu şekilde yazıyorum. yüz iki tam yüzde altmış beş. Hepsinin virgülü alt alta gelecek. Çünkü hepsini toplamam lazım. Bulgurda kırk bir tam yüzde yirmi dört. Hemen yazdım. yüzde yirmi dördümü de yazdım. Artık toplayabilirim. Ne yapıyordum? Sondaki basamakları eşitliyordum sıfırla tamamlayarak ve topluyorum. Şöyle farklı bir kalemle toplayalım. dokuz, beş daha on dört, dört daha on sekiz. Zaten şu sıfır. on sekizin sekizi elde bir. Buraya yazdım. bir, sekiz daha dokuz. dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekiz, altı daha yirmi dört. yirmi dört, iki daha yirmi altı, elde iki. Bakın virgüllü kısma geldim. Virgülümü attım. iki, yedi daha dokuz. üç daha on iki. iki daha on dört. bir daha on beş. Yazdım. Şimdi geçtim şu basamağa. on beşin beşi elde bir diyorum. Eldemi unutmuyorum. bir, dört daha beş. iki daha yedi. Şu zaten sıfır. yedi, dört daha on bir. on birin biri elde bir. Onda bakın burada başka basamak yok. Bu bir ile eldeki biri topluyorum. Etti. iki yüz on beş tam yüzde altmış sekiz T L toplam neyi varmış? Ödemesi varmış. Yani yaklaşık iki yüz on beş T L bir ödemesi var. O zaman bu soru işaretli kısım ne olacak? iki yüz on beş tam yüzde altmış sekiz olacak. Bu şekilde bakın soru işaretli kısmı buldum. Hepsini toplayarak, toplamada da virgüller alt alta, yani basamaklar alt alta gelecek şekilde toplamayı unutmuyorum. Son bir tane daha sorumuz var. Bu da yukarıdaki soruyla alakalı. Ahmet diyor üç yüz T L para verirse ne kadar para üstü alır? E şimdi toplam üç yüz T L verse tüm harcadığı parayı çıkarmam lazım değil mi? Yani iki yüz on beş tam yüzde altmış sekizi çıkaracağım. E şimdi birler basamağının altına birler basamağı gelecek. Bakın bunun birler basamağı sıfır. E bunun birler basamağı beş. Yani şu şekilde olması lazım.
E peki ben bu çıkarma işlemini nasıl yapacağım? Bu sona direkt sıfır sıfır diye e, eklemiyorum. Ondalık sayılarda sona, yani sayıların sonuna sıfır ekleyebiliyordum. O yüzden ben şu yukarıdaki doğal sayıyı, yani şu üç yüzü ondalık sayıya çeviriyorum. Nasıl? Hemen üç yüz tam yüzde sıfır olarak. Yani virgül atarak sıfır ekliyorum. Bu sayede değeri değişmeden buradaki basamaklarda ne yapmış oldum? Tamamlamış oldum değerli arkadaşım. Hemen artık çıkarma işlemini yapalım. Bu işi bitirelim. Şimdi burada sıfırdan sekiz çıkmayacağı için komşulara gidiyorum. Bakın ta buradan onluğumu aldım. iki kaldı. Bundan burası on olmuştu. Birini verdim. dokuz kaldı. Burası on oldu. Birini yine yana verdim. dokuz kaldı. Burası on oldu. Birini yine buraya verdim. dokuz kaldı. En son burası on oldu. Çıkarma işleminden bunu hatırlıyorsunuzdur. ondan sekiz çıktı. iki. dokuzdan altı çıktı. üç. Virgüllü kısma geldim. Virgülümü attım. Burası da dokuz kalmıştı. dokuzdan beş çıktı. dört. dokuzdan bir çıktı. sekiz ve ikiden iki çıktı. sıfır. Demek ki geriye kalan para üstüne kadar, bakın Ahmet üç yüz T L para verirse ne kadar para üstü alır diyordu. üç yüzü verdi. iki yüz on beşini harcamıştı. Çıkardık içerisinden. Geriye de hemen şurada yazan sayımız kadar. Yani seksen dört tam yüzde otuz iki T L neyi kalıyor? Parası kalıyor. Yani para üstü alıyor arkadaşlar. Umarım bu soruyu anlamışsınızdır. Bu soru klasik bir problem sorusudur ve sürekli karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Test kitaplarında, denemelerinde, yazılılarda mutlaka karşınıza gelecektir. Umarım güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Onun haricinde diyeceğim bir şey yok değerli öğrencilerim. E, bu haftaki konumuzun sonuna geldik. Soru çözüm dersinde çok daha güzel sorularla karşınızda olacağım inşallah. O soruyu da, o dersi de kaçırmanızı istemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Matematikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.